Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hazırsanız günlük piyasa verilerine hep birlikte bakalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de 4 saatlik 104.600 seviyesi artık destek olarak karşımıza çıkabilir. Bu bölgeyi kaybetmememiz lazım. Yukarıda direnç olarak baktığımızda 113-114K önemli bir seviye. Fiyatın bu bölgelere gitme olasılığı yüksek. Şimdi aşağıda eğer bu bölgeyi kaybedersek en yakın destek noktamız 96.500 seviyeleri. Hassas sinyallerine bakalım hep birlikte. Şimdi 4 saatlikte görüldüğü gibi piyasalar oversold olmuş. Yani RSI artık aşırı alım bölgesinde. O yüzden buralarda bir düzeltme gelme ihtimali ufak da olsa var. Günlükte baktığımızda ise al sinyali gelmişti Bitcoin'de ve OBB indikatörünün de al sinyalini onayladı. Bu tarafta şu anda bir problem görülmüyor. Şimdi bir de Ethereum'a bakalım. Şimdi Ethereum'da arkadaşlar haftalık bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendi kırdık ve şu an üstünde oturuyoruz. O yüzden Ethereum'un artık bir şeyleri başlatması gerekiyor altcoin'ler için. Direnç noktası ise Ethereum'da 4877 seviyesi. Eğer bu bölgede Ethereum'da aşılırsa Ethereum'da beklediğim hedef 7200 dolar arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da al sat sinyallerine bakalım. Haftalıkta al sinyalini zaten çok önceden vermişti. Burada bir problem yok. Trendin üzerinde olduğu sürece Ethereum'da bir problem göremiyorum. Yani bu seviyelerin altında kapanış yapmaması lazım. 3700'lerin altında haftalık kapanış yapmaması lazım. Böyle gitmeye devam ettiği sürece pozitif olacaktır. Diğer verilere geçelim. Şimdi funding rate arkadaşlar gördüğümüz gibi son saatlerde short oranları fazlaydı. Şu önümüzdeki 4 saat içerisinde ise ufaktan longlar artmış ama çok kuvvetli değil. Bakın bu bölgeye longlar ve shortların mesafe aralığı, shortlar biraz daha fazla gibi. O yüzden kısa vadede burayı şu an pozitif görüyorum. Long short oranlarına geldiğimizde ise şöyle 4 saatlik bakalım. 4 saatlik piyasalarda 51'e 48 piyasalar longdalar. Sıcaklık haritasına geldiğimizde ise kümülatif arkadaşlar 2120'lerde önemli satışlara bakalım. 108'de 131, Vadeli tarafta 105'e kadar pek bir alım yoktur. 106.500'de 111 Bitcoin var. Spot tarafına geçtiğimizde ise 108'de şu an 141, 110'da 473, 115'te ise 177 Bitcoin'lik satış tahtada yerini almış. Spot destek 100K'da 115, 98'de 159 ve 95'te 312 Bitcoin'lik alımda spot tahtada yerini almış. Burası da tamam. Ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün saat 4.30'da çekirdek parakende satışları var. Bakalım, beklenti 0.4'müş. <coughs> Affedersiniz. Önceki 0.1'miş. Buraya geldiğimizde ise spot tarafta alımlara bakalım. Ne oluyor ya? İnşallah önemli bir şey yoktur. Şimdi Binance tarafında stabil. Coinbase topla 4 saatlikte topluyor. Bitfinex'te satışlar var. Bybit stabil ve BitMEX arkadaşlar bu tarafta stabil. 3 silahşöre bir de buradan bakalım. 4 saatliğe geliyoruz. 4 saatlikte arkadaşlar yükselen dipler yapmaya devam etmişti şu bölgeden itibaren. Şu an üçünün de yükselen dipler yaparak fiyatı yukarı götürmeye çalıştığını görüyoruz. Burası da tamam. Şimdi bir Bitcoin dominansına bakalım. Şimdi dominans arkadaşlar yükselen bir trendimiz vardı. Bu trendin altında 58-30 seviyeleri direnç bu bölgesi. Bu bölgeden red yeme ihtimali var. Ama olası bir yükselişle 59-80 seviyesinin üzerinde bir kapanış yaparsa yukarı yönlü devam eder. Yukarı yönlü en iyi noktalardan bir tanesi şu bölge 67-68 seviyeleri. Aşağı yönlü ise arkadaşlar 52 seviyesi önemli. Yani fiyat 52 seviyesine geri çekilip bir daha yukarı gidebilir. Bizim için altcoin'lerde önemli seviye, altcoin'lerde beklenilen yükseliş fiyatın bu alanların içerisine girmesi gerekiyor. Bunun alt sinyallerine baktığımızda ise haftalıkta hatta buraya aylık bakmak istiyorum. Aylıkta arkadaşlar hareketli ortalama sat vermiş. Ay kapanışına kadar eğer bu bölgelerde kalırsa aşağı biraz daha gelebilir. Bu da altcoin'ler için güzel olur. Amerika verilerine geçelim. Nasdaq'ta şu anda yükselen trendi görüyorsunuz. Yarın yokmuşçasına gidiyor arkadaşlar. Hedef olarak 26.700 seviyesi var. Burada bir problem görmüyorum. En önemli desteğin 16.000 seviyelerin olduğunu görüyoruz. Dow Jones'a geçelim.
Dow Jones'ta da arkadaşlar 39.900 seviyesi önemli bir seviye. Yukarı yönlü şu anda aylıkta baktığımız için haftalığa geliyorum. Haftalıkta hareketli ortalamanın satı var ama daha destek noktamıza da pek de yaklaşmadık. O yüzden burayı da kısa vadede pozitif görüyorum. S&P 500'e gelelim. S&P 500 4800'ün üzerinde kaldığı sürece pozitif. Hedef olarak da yukarıda 6800 seviyeleri var. Bu bölgeye gidebilir. Ve son olarak Bitcoin Ethereum paritesine gelelim. Burada ise arkadaşlar kanser bir yapı, gördüğünüz gibi bir türlü kendini toparlayamıyor. Yine bu yeşil bölgenin içerisine girebilir. 35-45, 32-80 seviyeleri. Burada haftalıkta al sinyalimiz hala geçerli. Ama trend kırılımı söz konusu bile değil. Ortalama bu trend kırılımı değişkenlik gösterecektir. Şu anda eğer bu hafta giderse 0.51 seviyesi Ethereum Bitcoin paritesinde haftalık trend kırılımı olacak. Evet arkadaşlar, bugünün verileri bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Yayında görüşürüz akşam. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.